Kardeşim, iyi misin?
Bir ambulansı arayabilir misin?
İyiyim abi.
İyi misin? Bir dakika, ben su al.
Reis, iyi misin?
Ambulansı arayalım mı?
Arıyorum ben.
İyiyim abi, Allah razı olsun.
İyi misin?
İyiyim abi.
Arayalım mı aileni sana?
Şeker.
Ne yedin sen?
Şeker
Şeker boğazımda kaldı.
Korktum ya.
Ben Alamadım abi.
Çıktı, çıktı. Şeker çıktı.
Dökün önüne. Al.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Arayayım mı birini, aileni falan arayayım mı?
Yok, gerek yok. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Olsun.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Abi, sen tekelde misin?
Abi, bir anda boğazımda kaldı.
Ben sana para.
Yo başkanım, ne demek ya?